Günaydın arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz benim iş yerlerimde hep öyle bir yavru kediler var. Öyle işte onları biz büyütüyoruz ve sonra biz sahiplendiriyoruz. Sahiplendirirken benim söylediğim tek bir şey vardır. Eğer diyorum bakamazsanız hemen getirin. Yani hiç hani ya yok işte biraz daha kalsın. Geçin geçin siz. Yani biraz daha kalsın da yok işte şöyle olur da yok böyle olur da hiç demem. Kim beni ararsa ya biz senden bir kedi aldık ama biz bakamıyoruz derse hemen getirin diyorum. Getiriyorlar işte Allah var. Çünkü ben desem ki ya lütfen biraz daha kalsın, işte alışırsınız, onun bir yuva ihtiyacı var falan filan. Çünkü yarın bir gün onu atacak sokağa. Sonra vay kaçtı, pencereden kaçtı, yok memlekete gönderdim. Ben böyle risklere girmek istemediğim için kim benden aldığı yavru kediyi tekrar geri getirmek isterse hemen diyorum bana geri getirin. Hiç sorun yok. Asla hiç itiraz etmem. Ama bir kuralım daha var. Bana kim benim verdiğim kediyi daha sonrasında ben bakamıyorum şöyle böyle diye getiriyorsa sonra da beni arayıp da ya ben kedimi ben çok özledim şimdi nerede, iyi mi, bana fotoğraf atar mısın, video atar mısın? Atmam kardeşim. Madem bu kadar çok düşünüyordum vermeyecektin. Değil mi? Hani şimdi hem verip de ondan sonra bir de vicdan yapıp da ya ben işte onu çok özledim de ne oldu nerede işte bilmiyorum bir merak ediyorum ne olur abi kimde bana verdiğin kişinin telefonunu ver bana fotoğraf at video at. Yok kardeşim, yok canım kardeşim. Öyle değil. Şimdi yok öyle 3 kuruşa 5 köfte yok. Şimdi eğer ki çok sevseydin vermezdin. Vallahi ben evinde 20 tane 30 tane ben kedi olan da ben biliyorum. Yani bir tane kediye bakamamak biraz bana göre rahata düşkünlüktür. Anlatabildim mi? Ya şimdi çok acil, çok acil bazı olaylar haricinde. Çok acil bazı olaylar haricinde. Şöyle oldu da böyle oldu da şu oldu da bu oldu da şudur budur. Yok abiciğim. Yani kısacası benden benim atölyemdeki ve de iş yerlerimdeki yavrulardan tabi alabilirsiniz. Bir kısırlaştırma şartıyla ben veriyorum. İkincisi bakamadığın anda beni hemen ara diyorum, hemen getir diyorum. Hiç itiraz etmiyorum ama ondan sonra da benden resim, video falan istemeyeceksin canım kardeşim. Olmaz. Tamam. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Merhabalar. Şimdi geçen gün showroom'umuza bir anne ve de bir kızı girdi. Kızı özel bir kız. İçeri girdikleri andan itibaren annesi hemen çok özür dilerim lütfen kusura bakmayın demeye başladı. Ben dedim abla niye, abla niçin? Yok dedi ben hemen çıkartacağım. Dedim hayır canım ya çıkartmayın bırakın kalsın. Gezmek istiyorsa dedim ha gezsin.
Ya dedi burayı çok, çok beğenmiş ama dedi ben dedi tekrardan işte özür diliyorum. Ya dedim hiç önemli değil. Ya dedim işte geçsin. Kızı bir görün ama çok tatlı bir kız. 18-19 yaşlarında çok özel bir kızımız. Baktı falan çok beğendi. Abi dedi çok güzelmiş işte bunlar. Elbette dedim. Bir de bir hediye verdi. Şimdi ama annesi sanki böyle her an bir şeyi kıracakmış gibi çok çok tedirgin, mahcup dedim abla lütfen. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Benim showroom'uma ve de atölyeme gelen engelli, özel insanlar ve de çocuklar neyi kırarlarsa kırsınlar, asla ve asla ben bunun bedelini ödeyin diye asla hiç demem. Hepsi bizden helal hoş olsun. Buraya gelen böyle çocuklar veya özel insanlar olduğu zaman yanlarındakiler engelliyor. Vay şunu yapma, vay buna dokunma. Ben diyorum hayır, dokunsunlar. Ne isterlerse bakın yapsınlar, ellesinler. Çünkü onlar ben biliyorum ki hiçbir kötü niyetleri yok. Anlatabildim mi? Ve de yine söylüyorum, benim showroom'uma kim gelir? Engelli insanımız, çocuklarımız ya da özel evlatlarımız. Neyi kırarlarsa kırsınlar. Hepsi benden yana helali hoş olsun ve her zaman da ben söylerim. Çocuğunuzu alın, özel kardeşinizi alın, gelin buraya. Gelsinler, bir şeylere bir dokunsunlar, bakın. İstedikleri her şeye bir dokunabilirler. Her şeye. Asla hiçbir kısıtlama yok. Kırarlarsa da canları sağ olsun, benden yana helal hoş olsun, bilginiz olsun. Çekinmeyin asla. Benim dükkanım, benim atölyem sizlere helal olsun. Tamam, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hani şu vajinası şiş enfeksiyon olan annemizin biz tedavisini bitirdik. Ve artık yeni yeni yerlerine gidiyorlar. Yavruların hepsi de maşallah maşallah bayağı güzel bir beslendiler. Şimdi bunları ben tekrardan geri aldığım yere bana haber veren ablamıza ben işte götürüyorum. Çünkü benim bakacak hiç yerim yok. Ondan ben ricada bulundum. Yavruları sahiplenmek isterseniz sahiplenebilirsiniz. Annemizin hiçbir rahatsızlığı işte o da kalmadı. İyileşti, Allah razı olsun.
Allah sizden razı
Evet, bu vajinası, bu enfeksiyon annemiz işte burada iyileşti. Burada da onun yavrular var. Gel buraya, gel gel gel. Aha yavrular da burada, gel.
Gel gel bak burada gel.
Bakın iyileşti.
Ay başına iyi. Çok şükür.
İyi.
Gel kızım gel.
Oradaki enfeksiyon işte gitti. Gel yavrularım burada, gel.
Gel.
Tamam. Yani şimdilik biz buraya koyacağız fakat biz bir kedi evi yapacağız. Ve de bu arkadaşlarımıza biz vereceğiz. Gelin bakalım. Oy maşallah maşallah. Sahiplenmek isterseniz.
Oy. Hocam birini okuldaki öğretmen alacak ikisini.
Sarman var. Burada bir tekir var. Üç renk var. Buzotrik'te var. Bakın bir sürü işte yavrumuz var. İyileşti. Gel gülüm, gel hadi gel.
Gel. Gel ben size mama indireyim hemen gel.
Heh, maşallah bak iyi.
Gel gel. O geri gelir. Gel gel.
Gözlere bak.
Evet. Biz babamlardan çıktık. Eşim ayakkabısını giymek üzereydi. Baktım tabii işte giyemiyor. Malum. Hamile, hemen her eşin yapması gerektiğini yaptım ve hemen gidip eşimin önünde diz çöktüm ve de ayakkabılarını bağladım. Bağlamaya çalıştım. Bundan da gurur duydum bir eş olarak. Benim yapmam gereken şey buydu. Ama kafam kelmiş, bayağı kelmiş ya. Şaka maka ciddi ciddi ben kelmişim ya la. Hani ben hafif seyrek sanıyordum da. O değil de bizimki de vallahi elini böyle kapıya bir dayamış. Oh mis gibi öyle duruyor. <laughs> Kafa kelmiş hakikaten ha benim. <laughs> Ya bir saç mı ektirsem acaba, ne yapsam? Dur Herkül dur. Şu anda kel dazlak kafama bakıyorum. <laughs> Ha gel gel. Gel. Ne oldu gel. <laughs> Vay be. Hakikaten bu kadar kel olduğumu hiç düşünmemiştim ben. <laughs> Bir de eşim de benim o <laughs> kelimi öpüyor. <laughs> Evet, büyük bir gururla işimi tamamlamışım ve de gidiyoruz. Çocukluğum biraz o yokluk içinde geçti. Ama anne babamız bize her şeyi işte verdi. Az verdi ama öz verdi. Bu vicdan hisleri benim ta o küçüklüğümden anne babamın bize öğretmesiyle başlamıştır. Çünkü babam da hep küçüklüğümde bunu hatırlarım ki o da yolda bulduğu böyle yavru kedi ve de köpekleri getirirdi eve. Annem ya sobanın yanında bir minder yapardı işte onlara. İşte orada ısıtırdı, bir karınlarını doyururdu. Bazen de babam sokakta bulduğu böyle kimsesiz insanları eve getirirdi. Onlara yardım ederdi ve o şekilde anne babadan göre göre biz de birilerine bir yardım etme ihtiyacı işte hissettik. Ben bunu her zaman söylerim. İlk olarak öğretmenler anne ve de babadır. Onlar sayesinde her ihtiyacı olana, her zor durumdaki insan ya da hayvan biz yardım etmek zorundayız. Öyle anne baba sayesinde başladık iyilik yapmaya. Yani her insanın olduğu gibi çok zor duruma düştüm. Ama anne babamın haricinde hiçbir kimseden ben tek bir kere bile bir yardım hiç görmedim. Ondan dolayı bunun verdiği eziklik ya da bunun verdiği bir duygudan dolayı sanırım ben her ihtiyacı olana elimden geldiğince ben koşmaya çalıştım. Çünkü yalnız olmak çok zordur. Güçsüz olmak çok zordur. Evsiz olmak o da çok zordur ve aç olmak bu da çok zordur. İşte ondan dolayı elimden geldiğince zor durumda kim olursa olsun yardım etmeye ben çalışıyorum. Bir gün bile aksatmadan 4,5 yıldır her akşam evsizlere biz yemek dağıtıyoruz. Onun haricinde okumalarına destek verdiğim 13 kız öğrencim var. Allah şükürler olsun. İnşallah çok çok büyük yerlere işte gelecekler ve her defasında ben yardım edeceğim öğrencilerden tek bir şey istiyorum.
Onlar da ellerini, mesleklerini aldığı zaman onlar da başkalarına yardım etsin ki böylece bir zincirleme bir şey yapalım. Sonra daha sonrasında hem atölyemi hem mağazamı hep hamile kedilere ve de hamile köpeklere açıyorum ki gelip burada doğumlarını güven içinde bir gerçekleştiriyorlar. Yavrular sütten kesilince onları biz sahiplendiriyoruz, anneyi kısırlaştırıyoruz. Kimsesiz bir insan, kimsesiz bir yaşlı olduğu zaman da yine beni arıyorlar. İşte gidiyoruz, onu orada alıyoruz, otele yerleştiriyoruz. Elimizden geleni işte yapıyoruz. İsteyenlere ve de bir amacı olanlara iş bulmaya çalışıyoruz. Bu sayede bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Böylece günümüz geçiyor. İnsan olduğumu hissediyorum. Çünkü insan olmak sadece yemek yemek, parka gitmek, gezmek, eğlenmek, bir şey içmek değil. Yani insanlık bu. Bazıları insan seviyor, bazıları hayvan seviyor. Ben insanlara yardım ettiğim zaman ötekiler diyor niye insana bir sen yardım ediyorsun? Ya da hayvana yardım ettiğim zaman niye hayvana bir sen yardım ediyorsun diyor. Ama diyorum ki ben de ikisi de can. İkisinin de bir yardıma ihtiyacı var. Ben buna yardım edeyim, ötekine ben yardım etmeyeyim, öyle bir seçim şansım asla olamaz. Hepsine ben yardım etmek zorundayım ama şunu da biliyorum ki hiçbir zaman herkesi bir memnun edemiyoruz. Asla. Muhakkak bir şey buluyor. Mesela buraya şey alıyorum, bir hamile kedi, öyle yerde işte dükkanda kedim olur ya da bir evsize bir yardım ediyorum. O önceki o günahlarının cezasını çekiyordur diyor. Bir evsiz birisinin ya da bir yardıma muhtaç birisinin geçmişte ben ne yaptığını ben bilemem. Aslında istersen pek de ilgilenmiyorum. Ben o andaki o durumuyla ilgileniyorum. Açsa ben yemeğini veririm. Kalacak bir yeri yoksa otele götürüyoruz. Hatta evlenmeden önce ben evime de ben çok aldım evsizler. Elimizden geldiği kadar. Vallahi anladım ki ben kimseyi mutlu edemiyorum ama pek mutlu etmek zorunda da artık yani hissetmiyorum. Benim bir doğrum var. Kimin ihtiyacı varsa bu bir hayvan olabilir, bir insan olabilir. Elimizden geldiği kadar biz yardım edeceğiz. Ha diyorlar ki sen reklam işte yapıyorsun. Ya niye ben reklam yapayım? Şimdi mesela şöyle, biz yaptığımız yardımları resim veya videolarla bunları biz yayınlıyoruz ama yüz göstermiyoruz. Çünkü bir çocuk da olsa, bir büyük de olsa kimseyi rencide etmemek işte lazım. Anlatabildim mi? Ama o yapılan iyiliğin yayılması açısından biz yayınlıyoruz ki başkası da görsün, aa ne kadar güzel. Mesela evsizlere ben yemek dağıtmaya başladıktan sonra birçok şehirden bana telefon geldi. Osman abi biz sizi gördük, biz de yemek dağıtmaya işte başladık gibi. Bunlar da çok çok işte güzel bir şey. Ya da diyorlar ki hani mesela bazen böyle bir iki defa kulağımıza geldi. Senin bundan bir çıkarın var diyor. Benim çıkarım yok, benim işim var zaten. Benim 4 farklı iş yerim var. Kendi kazancımın %30'uyla %40'ını oralara ben finanse ediyorum. Bunun haricinde benim sağ olsun arkadaşlarım var, bana güvenen insanlar var. Onların da desteğiyle daha çok kişiye biz yardım ediyoruz. Bu yardımlardan hiç kimse emekli olamaz. Anlatabildim. Benim de öyle bir niyetim yok. Şimdiki yardımları biz eşimle birlikte elimizden geldiğince biz yapıyoruz ve inşallah Allah izin verirse bir kızım olacak. Kızımızı da aynı şekilde biz yetiştireceğiz. Onu da hem bir hayvansever işte hem de bir yardımsever olarak. Benden sonra işte kızım yapacak işte bunu. İnşallah ondan sonra onun evlatları yapar. Olabildiğince elimizden işte geldiğince bu işin bir emekliliği yok yani. Şöyle söyleyeyim, insan olmaya işte çalışıyorum.
Yani tek yapabildiğim şey bu. Yani umarım birazcık da olsa bunu başarabiliyorumdur. Evet, burada geçen ilanını yaptığım bir denge problemi olan kedimiz var. Onu yakalayacağız. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Hadi bakayım. Yok ya, sürekli bu kaçıyor. Şimdi de bahçeye girdi. Evet, sonunda bunu yakaladık. Hani şu geçen hafta ben gelmiştim, bir yakalama kafesiyle biz yakalayamadık. Ama şimdi onu yakaladık. Bunun için bir balık ağı aldım. Geldik ama yakaladık. Şimdi veterinere işte götürüyoruz. Görüşürüz. Sonunda onu yakaladık. <laughs> Şimdi bir yakalama kafesine koyacağız.